Öfke balonum. Bir zamanlar bulutlar denizinde yelken açan küçük bir gemi vardı. Bu geminin cesur kaptanı Aslan Asilay'dı. Kaptan Asilay çok iyi bir denizciydi. Ama bir sorunu vardı. Bazen çok sinirlendiğinde veya sabırsızlandığında öfkesi tıpkı bir yelken gibi kabarır ve o an yanında hangi arkadaşı varsa onu iteklerdi, kötü davranırdı. O an ne kadar üzgün olsa da bu davranışı yapmak istemese de öfkesini durduramıyordu. Bir gün en yakın yardımcısı arkadaşı maymun Moni ile hazine haritasına bakıyorlardı. Asilay haritadaki adayı arıyordu. Bulamayınca çok sinirlendi. "İşte bu harita yüzünden!" diye bağırdı ve yanındaki arkadaşı Moni'yi itekledi. Karnına vurarak iteklediği için Moni "Aa!" diye inledi. Moni, "Bu beni korkuttu ve canımı çok acıttı" diyerek boynunu büktü. Asilay, Moni'nin yüzündeki korkuyu, acıyı görünce elini çekti. Ama artık çok geçti. Moni üzgün bir şekilde geminin diğer ucuna gitti. Asilay orada yalnız kalmıştı. Etrafında kimse yoktu. Yere oturdu ve düşünmeye başladı. O sırada gökyüzünde süzülen bilge martı geminin direğine kondu. "Kaptan Asilay," dedi yumuşak bir sesle. "Öfken geminin yelkenini o kadar şişiriyor ki dostlarını itekliyorsun, vuruyorsun. Oysa o yelken dostlukla dolu olmalıydı." Asilay utançla başını önüne eğdi. "Ama Martı, arkadaşım, ne zaman sinirlensem içimdeki öfke büyüyor ve kendime, ellerime hakim olamıyorum. Kendiliğinden hareket ediyor." Martı Asilay'a yaklaştı. "Biliyorum, içindeki öfke tıpkı kocaman bir balon gibi şişer. Sen ona daha çok üfledikçe büyür ve birine çarpar. Ama şunu çok iyi bilmeni istiyorum. Balonu patlatmadan da küçültebilirsin." Asilay merakla sordu. "Nasıl yapabilirim? Bunu bana öğretir misin?" Martı gülümsedi. "Ne zaman çok sinirlenirsen hemen bir dur, bekle. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. O balonu hayal et. Yavaşça üfleyerek o balonu küçülttüğünü düşün. Hem de öylece yavaş yavaş."
Asilay, Martı'nın dediğini denedi. Gözlerini kapattı. Derin bir nefes aldı ve içindeki öfke balonunu yavaşça üflediğini hayal etti. Balon yavaş yavaş sönüyor ve küçücük bir baloncuğa dönüşüyordu. Asilay'ın yüzü hemen yumuşadı. Kendini çok iyi hissediyordu. Koşarak Moni'nin yanına gitti. "Moni, çok özür dilerim. Sana vurdum, itekledim. Bunun için çok üzgünüm. Lütfen beni affeder misin arkadaşım?" Moni, Kaptan Asilay'ın bu kadar içten özür dilemesine çok sevindi. Gülümseyerek ona sarıldı. Kaptan Asilay artık arkadaşlarına vurmak, iteklemek yerine içindeki öfke balonunu söndürmeyi öğrendi. O günden sonra ne zaman sinirlense gözlerini kapatıyor, balonunu yavaşça üflüyor ve dostlarını iteklemek yerine onlara sarılıyordu. Çünkü biliyordu ki en büyük hazine dostluk ve sevgidir.